Gelelim şimdi neler olacağına. Ben şimdi neler olacağını söyleyeyim. CHP bölünür. Yeni bir parti kurulur. CHP'nin başına 15 Eylül'de mutlak butlan kararıyla Kemal Kılıçdaroğlu geçer. Direnişler şunlar bunlar olur. Hepsi berhava olur. Devlet, Türk devleti Atatürkçüsüyle, İslamcısıyla, ülkücüsüyle ne diyorsan veya hiçbir görüşte olmayanıyla el birliği içerisinde bu topraklarda CHP'nin bile altını çizerek bunu buraya bir analist olarak konuşuyorum. CHP'nin bile İngilizler, Amerikalılar özellikle İsrail tarafından döllenip bir zombi hali gelmesine izin vermeyebilir. Vermeyecek. Böyle anlatayım. Ekrem İmamoğlu, Özgür Özel tabii onlar gidebilirler, başka parti kurabilirler. Ama devlet CHP'yi böyle yapabilir. Bu hale getirebilir. CHP bir Alevi partisi olarak da devam edebilir. Tam bir Alevi partisi haline gelebilir. Siyasal Alevicilerden başlıyorum. Siyasal Aleviciler yeni kurulacak olan partiye geçebilirler. Mümkün. Yani o konularda şey yok. Ama CHP, bildiğiniz CHP kesinlikle ikiye ayrılacak. Yeni bir parti kurmak zorunda. İki fraksiyon arasında fark var. Kemal Kılıçdaroğlu'nun görüştükleriyle, Kemal Kılıçdaroğlu'nun ekibinin görüştükleriyle, onlar da yabancılarla görüşüyorlar. Ekrem İmamoğlu ve Özgür Özel'in görüşleri arasında fark var. Bir kere tonaj farkı var. Dolayısıyla eyvallah birileri diyebilirler ki bu ülkede darbe oluyor falan filan. Hı hı, evet. Yani darbe oluyor diyorlarsa da şöyle doğru söylüyorlar. CHP üzerinden, Ekrem İmamoğlu üzerinden, Özgür Özel, Veli Ağbaba, Ali Mahir Başarır gibi tipler üzerinden Türk devletinin operasyon yapmak isteyenlere darbe olduğu doğrudur. Evet. Yabancı güçlere darbe olduğu doğrudur. Zaten o yüzden İsrail vuracağız Türkiye'yi. Yine olacaklardan gideyim. Türk devleti ne yapar? Herhangi bir şekilde İsrail Türkiye'yi, Hamas'ı falan onu bunu bilmem neyi bahane ederek, Hamas'ı bahane ederek Kemalistleri yanına alarak, CHP'yi yanına alarak, Zafer, Ümit Özdağ falan filan eğer İyi Parti demiyorum bile, hadi onu söyleyeyim. Bunları yanına alarak Türkiye'ye vurursun. İçeride bununla alakalı sessiz kalan, İsrail'e lanet okumayan, küfür etmeyenler dahil, bak sessiz kalan diyorum. Kim varsa şimdiden söyleyeyim bak yani. Eğer öyle bir şey olursa diye düşünmeyin. Şimdiden bir 10 senelik pasaportunuzu alın, gidin bu ülkeden. Türk içindeki haine ne zaman yol vermiş de şimdi verecek? Olmaz o. İsrail açısından söyleyeyim. İsrail Türkiye'yi vurduğu andan itibaren şimdiye kadar 48'de kuruldu. 52, 25, 77 senedir görmediği bir beka problemiyle karşı karşıya kalır. Kesinlikle Arapları küçümsemiyorum. Ama ben Suriye'de bulundum. Ben bir gazeteciyim. Suriyeli komutanlar arkamda namaz kılıyorlar. Ben Türk'üm. Bizim oturmamız kalkmamız var. Bizim bakışımız var. Bizim dalımızı keselim. Kökünden buduyor muyuz, budamıyor muyuz? O zaman bakarsın görürsün. İsrail Türkiye gerçekten vuracak mı böyle konuşuyorsun? Olabilir. Yapabilir çünkü İsrail Türkiye'deki CHP'lere, Kemalistlere destek olmak zorunda. O yüzden Palmyra'yı vurdu. Palmyra'da hazırlıklarımız var bizim. Orada üs yapma noktasında ciddi hazırlıklarımız var. Palmyra'yı vurdu. Kırmızı çizgim diyordu. Gitti vurdu, çizgisini çekti oraya. Dikkat ediyor musunuz bilmiyorum. Biz hiç kırmızı çizgi çekmedik. Suriye'de mesela demedik Suriye'yi vurman kırmızı çizgimizdir falan demedik biz. Türk devleti bir politika izliyor, bir strateji izliyor çünkü. Farkında mısınız yine bilmiyorum. Hiç derinlere girmiyorum yani. Detaylara girmeden konuşuyorum.
Dileyen dilediğini yapabilir. Gözü yiyen varsa çarşı pazar boydan boya. F-35'leri de var abi. Ben reisin yerinde olsam hava sahasını da açarım. Gel. Sonra eğer Amerika bizi kurtarsın, işte Trump açıklamaymış, yok Amerikan gemileri gelecek, onlar olacak, bunlar olacak diye ağlamak yoksa istediğini yap. Belki de İran gibi yaparız. 3-5 tane yalandan füze atarız. Toplam 10 kişi falan ölür İsrail'de. Konuyu kapatırız. Belki de öyle olur. Değil mi abi? Belki de öyle olur. Değil mi? Bakacağız. Ne olur ne olmaz. Belki nükleeri var diye korkarız. Cevap falan veremeyiz. O hallere düşeriz belki. Olabilir. Birkaç yayın önce bir yayın yaptım. İstirham ediyorum, izlettirir misiniz tekrar gençler? Biz şimdi zaten videoları kapsül yapmaya başlıyoruz. Türkiye Filistin'den önemlidir demiştim. Türkiye Gazze'den önemlidir demiştim ve sebebini anlatmıştım. İlk duyulduğunda çok acı değil mi? Kıyas yapıyorsun. Değil. Çünkü milyonlarca insanın beyniyle zihniyle oynuyorlar. Adamlar Türk polisini ateşe verip yakmaktan bahsediyorlar. Evet, şu lens ayar olayını yapalım. Ben bir ayağa kalkayım, size göstermek istediklerim var benim.